Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin dışında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü beni. Güneşi bahardan koparıp aşkın bu en onulmaz ondan bir tuz bulutu gibi savuran yüreğimi. Ah uzatma dünya sürgünümü beni. Nice yoruldum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurdu, büyüttü, emzirdiği kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünü beni bütün şiirlerde söylediğim sensin Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım, Salome'nin belkısın. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın, sen bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini, deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini sevgili en sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünü benim Yıllar geçti sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgelendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba hep kanlıca da emirganda Kandillinin kurşuni şafaklarında Senin de söyleşip durdun bir ömrün baharında yazında Şimdi onun birdenbire gelen son baharında Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Ey çağdaş Kudüs Ey sırrını gönlünde taşıyan mısır, Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili, en sevgili, ey sevgili, Uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında, Köle gibi satıldım pazarlar pazarında, Güneşin sarardığını gördüm konstantin duvarında, senin hayalinle yandığım düşlerin civarında, gölgendi yansıyıp duran bengi su pınarında, ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş korkuların hesabıyla sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da, sevgili, en sevgili, ey sevgili uzatma dünya sürgünü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sen de anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Ey sevgili, en sevgili.